Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz, güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan yepyeni bir video görüntüyle geldim arkadaşlar. Güzel oyuncumuzun yeni görüntülerini, yeni paylaşımlarını, muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.